Tez olur mu? Tekir takış. Evet, evet. Çok şunlar çok iyi. Böyle her şey üstünden amuncukla, klenen, o güllerle. Bazen böyle saçta bile kıyrağı gibi bir şey. Çok fikir veriyorum. Böyle dişler de. Masanın altından böyle. Bu da masanın üstünden perde var. Perdenin asla içine gelmiyor. Yani dalga olacak o. perde yoktur kabağa o ki bağlanandan hər tərəfin. Sərt belə qoydur ondan sonra yarar. Suçu bir az 5-6 o pərdəliyi hazırlın. 5-6 yerini ortada qıraqlardan çıxana düzün, bu ayılır. Ay. Susum rahat. Bizə gəlir Bir de bunu da ki bax belə forma. Çıxana Bu Bunu formalı dinçibis. Evet. Dəyəndiniz kimi. Normal yani birinci bir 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 <laughs> Bunun artıq qalınını onun ortasında deyinc görünməsin bir şey Damaktan zorca, damaktan da kuşak çıkışı da bulabiliriz. <laughs> yani senle geldiği için çıkması için. Damaklar buradan böyle. İlk hafta kesmelisiniz ki yani bandikan ziyan olur diye. Böyle

شیل تله بود، همایم که دزدی پایا کنده شد. ولادان خیلی پیوسته نیست. ویوی